Life TV ekranlarına birebir programına hoş geldiniz. Yine bugün değerli bir konuğumuz var. ATM Beauty'nin sahibi Sayın Resul Atmaca. Resul Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Resul Bey aslında sizi Münih tanıyor, Almanya'da tanıyor diyebiliriz. Ama bilmeyenler için Resul Atmaca kimdir desek ne dersiniz?
Resul Atmaca, 30-12-1976 Denizli doğumlu, Türk vatandaşı, bir vatandaş. Kısa ve öz bu kadar. <laughs>
Bu kadar. <laughs> Şimdi ATM Beauty'yi her yerde duyuyoruz.
Evet.
ATM Beauty nedir ve ne amaçlıyor? Nedir?
ATM Beauty, kozmetik makineleri üreten, satan ve satış sonrası teknik hizmet veren, teknik servis hizmeti veren bir şirkettir.
Türkiye'de ve tabii ki Almanya, Türkiye, dünya çapında mı?
Almanya'da ağırlıklıyız. Yerimiz burası çünkü ana yerimiz. Onun dışında Österreich, İsviçre, Avusturya yani Türkçe söyleyeyim.
Şimdi ATM
Buralarda satış noktalarımız var.
Beauty'nin hizmetleri nelerdir? Kimlere hitap ediyor?
ATM Beauty kozmetik makineleri üretiyor ve satıyor. Tabii ki kozmetik stüdyolara hitap ediyor. Kozmetik branşında olan kişilere hitap ediyor.
Şimdi sorular da geliyor bir yandan. Ben de telefonuna da bakıyorum. Şu an izleyenlere de selam verelim. Sizi izliyorlar. Buyurun siz bir selam verin.
Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.
Türkiye'den, dünyadan, her yerden izliyorlar şu an. Resul Bey ne güzel.
İzleyenler için teşekkür ederiz. Sorularını bekliyoruz herkesin.
Şimdi soruları da bekliyoruz tabii ki. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Şöyle sorulara bakıyorum. Bayağı da soru var Resul Bey. Sizin için özel hazırlanmış.
İyi hazırlık yaptınız o zaman.
<laughs> Buradan da herkese selamlarımızı söyleyelim. Şimdi <laughs> sorular geldiği zaman
Memnuniyetle cevaplarız hepsine. Can alıcı sorular olmasın tabii ki.
evet, sorular geldiği zaman direkt zaten burada soruları Türkiye'de bir girişimleri var mı demiş. Hemen bir soru gelmiş. Türkiye'de bir girişimleriniz var mı?
Evet, Türkiye'de girişimimiz var. İzmir Bornova'da Alfa Tıp Merkezi ile bir ortaklığımız söz konusu.
Evet.
Orada güzellik merkezi kurduk ve buradan sağlık turizmi, turist sağlığıyla ilgili çalışmalarımız yakın zamanda başlayacak.
Ne hizmetler veriyor? Sadece güzellik adına mı hizmetler veriyor?
Bununla ilgili sadece güzellik değil, saç ekimi, diş, göz, estetik operasyonlar hepsi dahil olmak üzere.
Bunlarla ilgili bir çalışmamız var. Halihazırda bitmek üzere. Bittiği zaman bütün dostlarımızla, arkadaşlarımızla paylaşacağız.
Ne kadardan beri hizmet veriyorsunuz? Yani ya da ne kadar bir tecrübeye sahipsiniz?
ATM Beauty 10 yıldır hizmet veriyor. 10 yıldır bu işi yapıyor. 10 yıllık bir tecrübemiz var.
Evet. Bu arada da
10 yıllık tecrübe de iyi bir tecrübedir bu iş için, bu işi yapabilmek için.
tabii.
Yeterli tecrübeye sahiptir ATM Beauty ve ekipleri.
Şimdi bu arada da sorularınızı yazabilirsiniz. Resul Atmaca direkt zaten cevaplayacaktır. Değil mi Resul Bey?
Evet, bazılarını değil.
<laughs> Mesela. Şimdi ATM Beauty neden yani ATM Beauty insanlar neden tercih etmek zorunda? Bir sürü güzellik malzemeleri satan firma ve makineler var.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Neden ATM Beauty
Neden tercih etmek zorunda? Zorunda değil. Tercih etmelidir.
seçmek zorunda? Evet.
Seçmek zorundadır. Öyle diyelim. Ya da seçmelidir. Düzeltelim. Cümle devrik olmasın. İnsanlar yanlış anlamasın.
Evet, Resul Bey'in cümle devrik konusu çok şeydir, önemlidir.
ATM Beauty'nin Şimdi ATM Beauty uzun zamandır hizmet veriyor bu sektörde ve yeterince altyapıya sahip, yeterince tecrübeye sahip bir şirkettir.
Evet.
Müşteri memnuniyeti %100'dür. Memnuniyetsiz müşteri neredeyse %0'dır. Bunun için biz hep söylüyoruz, bizi müşterilerimize sormanız lazım. Bizim müşterilerimizin bize olan bağlılığı bunu gösteriyor zaten.
Yani müşteri memnuniyeti en önemli faktör.
Tabii ki çok önemli bizim için. Tabii ki müşteri memnuniyeti bizi ileriye taşır, ileriye götürür.
Şimdi burada sorular da geliyor. Şöyle bakacağım. Bu arada sorulara da yetişmeye çalışıyoruz. Resul Bey, başarınızın devamını diliyoruz. Erol Akbulut yazmış. Nurdan Özdemir iyi yayınlar demiş. Gönül Hanım yazmış. Resul Bey'in sayesinde ilk adımımı atmıştım. Tabii biz de yükseldikçe Resul Bey de hocalık yaptım demiş. Sevgi ve saygılarımla. Güzellik malzemeleri deyince akla bayanlar mı geliyor? Ya erkekler? Yusuf Ali yazmış. Himmet Kılıç yazmış. Teşekkürler arkadaşlar, sorunuzu bekliyoruz demiş. Yani güzellik deyince sadece bayanlar mı akla geliyor? Güzel bir soru aslında.
Evet.
<laughs> Evet.
Can alıcı bir soru diyebiliriz. Güzellik deyince tabii sadece bayanlar akla gelmiyor. Hani bizim düşüncemiz sadece bayanların güzellik merkezlerine gittiğidir aslında ama tabii Haarentfernung yani kılları yok etme, lazer epilasyon işlemlerinde erkekler de artık gidiyor.
Erkekler de gidiyor.
Yani birçok estetik operasyon da erkekler oluyor artık. Mesela göz kapakları düşüyor. İşte boyun altında kırışıklıklar oluyor göz kenarlarında falan ya da alnında. Bunlar için de erkekler tabii bu tıptan, teknolojiden faydalanıyorlar. Bu artık çok doğal. Bunu herkes yapıyor.
Şimdi merak ettiğim diğer bir şey. ATM Beauty Reklamlarını da döndürdük. Herkesi kendi iş sahibi ediyor. Herkes kendi iş alanına sahip olabiliyor. Bunu biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi bizim bir sloganımız var tabii.
Evet.
Kendi işinizin patronu olmak artık çok kolay diye.
Patron olmak.
Bunu neden söyledik? Bugün Almanya'da veya Avrupa'nın değişik ülkelerinde bu işi yapmak isteyen, eğitimini almış veya almamış insanlar, bu işi yapmak isteyenler maddi durumu iyi olmayabiliyor ya da eğitim almak istiyor.
Evet.
Biz eğitimde faydalı oluyoruz, yardımcı oluyoruz, eğitimlerini aldırıyoruz. Sonrasında makine alımında kolaylıklar sağlıyoruz. Ödeme kolaylığı sağlıyoruz.
Evet.
Bu yüzden böyle bir sloganımız var. Kendi işinizin patronu olmak ister misiniz diye.
Hele hele bu korona döneminde
Evet, korona dönemi biraz kötü geçti tabii ki. İnsanlar iş yerlerini kapattılar. 2-3 ay hiç kimsenin bir kazancı olmadı. İşlem olmadı. Ama umut ediyorum ki yakın zamanda bitecektir. Şimdi açıldı Almanya'da.
yavaş yavaş.
Yavaş yavaş açıldı dükkanlar. İş yerleri açıldı.
Bu
Bundan sonrası bence iyi olacak diye umut ediyorum.
arada Aykut İnan abimiz bizleri izliyor. İzmir'de Alfa Klinik'te hangi işlemler olacak diyor. Herkes merak ediyor. Türkiye'de ATM temsilci Murat Dinçer. Bir de Türkiye'de biraz bahsetmenizi isteyeceğim Resul Bey.
Evet.
Yani istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Murat Bey, tanıdığıma çok memnun oldum. Eski emniyet görevlisi. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Bu konuda kendisine teklif götürdük. Bizim İzmir'deki temsilcimiz olur musunuz diye. Akabinde tabii ki Türkiye temsilcimiz. Memnuniyetle kabul etti bizimle çalışmayı. Biz de bununla çok memnun olduk. Şimdi bütün işlerimizi Murat Bey yönetiyor Türkiye'deki.
Evet.
Şu anda Alfa Tıp Merkezi'nde bir söylediğim gibi biraz önce yerimiz var. O yerimizle ilgileniyor. Daha başka işlerimiz var, onlarla ilgileniyor.
Alfa Tıp'ta saç ekiminden estetiğe kadar
Alfa Tıp yeni bir kurulum ama çok iyi doktor, doçent, profesörlerle çalışan çok iyi bir klinik. Orada saç ekimi, demin de söylediğim gibi diş, göz, estetik operasyonlar, her türlü estetik operasyon için doktor arkadaşlarımız var. Ve bunların hepsi elleri çok iyi, işlerinde çok iyiler.
alanında tecrübeli.
Alanında çok iyi tecrübelere sahipler ve uzun yıllar bu işi yapan doktorlar. O yüzden de buradan Türkiye'ye sağlık turizmi, turist sağlığı bu işlemi başlatmak istiyoruz.
Bir de
Altyapısını halihazırda hazırlamış bulunuyoruz.
zaten korona dönemi öncesiydi değil mi?
Yakın zamanda da başlayacağız. Korona dönemi öncesi açılışını yaptık ama koronada tabii bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de işler biraz durdu, yavaşladı.
Ama biz de bu dönemi değerlendirdik, altyapımızı hazırladık. Daha sağlıklı, daha güzel, daha sağlam temellere oturtmuş olduk. Eksiklerimizi tamamlamış olduk. Bundan sonrası için gelecekte bakacağız.
Şimdi aklıma şöyle bir soru geliyor o sorulardan hariç. Kendi işinizin patronu dedik. Kendi işinin patronu olmadan bir seminer veriliyor mu?
Tabii ki.
Burada sadece seminer var mı demiş de ben bu soruyu biraz genişlettim.
Tamam.
Yani
Şimdi bu konuyu açabiliriz. Seminer derken şimdi bu işi yapmak isteyip de eğitimini almamış arkadaşlar bize müracaat ettiklerinde gerekli eğitimleri almalarını sağlıyoruz. Gerekli eğitimleri veriyoruz. Değerli hocalarla çalışıyoruz. Her hoca kendi branşında iyi. Biri cilt bakımında çok iyi, biri lazer epilasyonda çok iyi, biri bölgesel incelmede, selülitleri yok etmede çok iyi. Onun için farklı hocalarla çalışıyoruz. Hangi işlemi yapmak istiyorsa, hangi makineyle çalışmak istiyorsa, hangi yönde ilerlemek istiyorsa kişiyi, bize gelen kişiyi o hocaya yönlendirip seminerlerini almasını sağlıyoruz. Eğitimini almasını sağlıyoruz. Sonrasında da makinesini verip, belirli kolaylıklarla makinesini verip bu işe başlamasını sağlıyoruz, yardımcı oluyoruz.
hem makineyi hem semineri veriyorsunuz.
Evet, eğitimi veriyoruz, makinesini veriyoruz, ödeme kolaylıkları sağlıyoruz.
Eğitimini veriyorsunuz. Süper.
Elimizden gelen yardımı yapıyoruz yani şirket olarak.
Şimdi Nurda Özdemir yazmış. ATM Beauty tanıyanlar çok iyi bilir. Tanımayanlar için de hiç tereddüt etmeden istediği cihazları güvenle alabilirler demiş. Resul Bey her zaman her daim desteklerini esirgemeden biz salon sahiplerine her zaman destekçidir demiş.
Teşekkür ederim kendisine. Nurda Hanım da iyi bir hocamızdır.
Evet.
Cilt bakımında Almanya'daki en iyilerden bir tanesidir.
Gönül Hanım yine yazmış.
Kendisinin işini de çok beğenirim. Gönül Hanım da
Resul Bey bu sektörde en iyi adam demiş.
teşekkür ederim kendisine de. Gönül Hanım da bizde seminer almıştı. Bizde bu işe başladı. Eğitimlerini bizden aldı. Şimdi hocalık yapıyor.
Bu kadar.
Evet.
Yani ufak bir zaman ayırıyorlar. Seminerini yapıyorlar ve kendi işlerinin sahibi oluyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
Yani ne kadar ben şimdi bunlara <laughs> ayrıyetten bir soru geldi aklıma. Kendi işimin patronu oldum.
Evet.
Ne kadar kazanabilirim?
Ne yapacağınıza bağlı.
Hı.
Nasıl yapacağınıza bağlı. Şimdi benim arkadaşlarım, müşterilerim, benimle çalışan insanlar bilirler. Bir işi yapmak herkesin kapasitesine bağlı. Şöyle ki işi makineden çok insanla yapıyor.
Aynen.
Eğer bir işlem uyguluyorsanız, bir işlem yapıyorsanız, bir iş yapıyorsanız insanlara ulaşmanız lazım. Bunun için de her zaman söylemişimdir. Instagram, Facebook, bunun gibi sosyal medyayı, sanal ortamı çok iyi kullanmak lazım. İyi reklam yapmak lazım. İnsanlara iyi ulaşmak lazım. Sonrasında da işinizi gerçekten iyi yapmanız lazım.
Sevmeniz lazım.
Temizlikle, titizlikle, Ve sevmek tabii ki, bu da çok önemli bir konuya değindiniz. Bu da çok önemli. İşinizi sevmeniz lazım. Müşterilerinizi sevmeniz lazım.
Meraktan soruyorum demiş. Aslında bayanlar için harika bir iş dalı.
Evet.
Maddi güce ihtiyaç var mı kendi işine başlayan bir bayan için?
Şimdi şöyle, bu soruyu biraz açmam lazım. Maddi güce biraz ihtiyaç var tabii ki. Bugün bu işi bir odadan bile yapmak isteseniz, bir oda kiralasanız, dükkan ya da bir dükkanın içinde, bir iş yerinin içinde küçük bir oda bile kiralasanız, örnek veriyorum Münih için, 400-500 euro ödemeniz lazım. İşte kaution, provizyon, kirası ve içine alacağınız malzemeler. Rakamdan örnek vereceğim şimdi, ne alacağınıza bağlı 3000, 4000, 5000 euro gibi bir para içine harcarsınız. 5000 euro ile 10.000 euro arası Anzahlung yapmanız, ön ödeme yapmanız lazım bir makineye. Sonrasında da eğitimlerinizi alıp başlayabilirsiniz. Ayda ne kadar kazanacağınız konusu kişinin kendisine bağlıdır. Yani şöyle söyleyeyim, sadece lazer epilasyon makinesinden ayda 5000 euronun altında kazanan bir müşterimiz yoktur bizim. Ya da yani rakam vermek çok doğru olmaz aslında burada ama ben öyle tahmin ediyorum.
5000 euronun altında. Yani 5000 euro ek gelir için süper bir para.
Yani bugün 10.000 euro da ek gelir değil, bunu
Aslında tam gelir. <laughs>
tam gelirin de üstünde. Bunu meslek olarak yapanlar var. Sadece bu işi yapanlar var. Ek iş olarak başlayıp da sonra sadece bu işe yönelip bu işi yapanlar da var, kendi işlerini bırakan. Çünkü getirisi, geliri çok iyi bir iştir bu iş.
Şimdi seminer ne kadar sürüyor? Eğitim semineri.
Yapacağınız işe bağlı. Mesela sadece lazer epilasyon yapmak istiyorsanız, insanlar en çok onu tanıyor, ondan örnek veriyorum. 2 gün sürüyor. Bir gün teori, teorinin içinde anatomi, yani olması gerektiği kadar kıllar ve kıl köklerin gelişimiyle ilgili, fazlalarıyla ilgili. Ondan sonrasında hijyen, müşteri karşılama, işlem, müşteri sonrası müşteri takibi. İkinci günde pratik yapılıyor. İşlem nasıl uygulanıyor? Bu öğretiliyor. 2 günlük.
Seminer için ücret alınıyor mu?
Eğer bizden makine alan müşterilerimize seminer içinde, yani eğitim içinde veriyoruz biz.
Gayet iyi.
Ondan para almıyoruz. Ama ekstra makine almayan biri bizden eğitim almak isterse tabii ki bunun bir ücreti var.
Evet. Şimdi iyi yayınlar Resul Bey. Lazer makineleri hakkında biraz bilgi verir misiniz demiş. Lazer epilasyon makineleri arasındaki farklar nelerdir?
Lazer epilasyon makineleri, bu da güzel bir konu. Şimdi lazer epilasyon makineleri deyince kılları yok eden bütün makinelerin lazer epilasyon makinesi olduğunu düşünüyor insanlar. Şimdi teknoloji farkları var. IPL, SHR, SHR IPL'in hızlandırılmışıdır. Aynı teknolojidir. IPL, SHR, OPT, DTI, DI, bunların hepsi lamba ailesine ait teknolojidir.
Evet.
Lambaya göre değişir. Her 300 binde bir, 500 binde bir ya da şimdi yeni teknolojiyle 1 milyona kadar ulaştırdılar. Her 1 milyon atışta, örnek veriyorum, lambanın değişmesi gerekiyor.
Evet.
Bunların hepsi lamba ailesine aittir. 540 nanometreden 690 nanometreye kadar değişir. Yapılan makine ve gücüne göre değişik fabrikaların, değişik şirketlerin kendine ait teknolojileri vardır. O yüzden nanometreler bu aralıkta kalır. Yani 690'ı geçmez.
Evet.
Diğer makineler lazer makineleri. Bunlar da kendi arasında üçe ayrılır. Makro teknoloji, mikro teknoloji ve SLD teknoloji olarak. Bunlar da 808 nanometre ve 810 nanometre olarak değişir. Bir de 3 bölümlü, yani dry welling diyorlar. 765, 755 pardon, 808 ve 1064 nanometre olarak 3'e ayrılır kendi arasında. O teknolojiyi biz kullanmıyoruz. Bizim daha çok kullandığımız mikro teknoloji 810 nanometre en gelişmiş ve en etkili teknolojidir. Şimdi yeni bir teknoloji daha çıktı, fiber teknoloji. Ama kesin sonucu henüz kanıtlanmış değildir ve insanların düşündüğü kadar etkili olduğunu da söyleyemem.
Şimdi burada da yorumlarda yazmışlar. MSK Lazer, biz Resul Bey'le çalıştık. Çok memnunuz. Teşekkürler demiş. Yusuf Kalın Kayseri'den selamlar.
Teşekkür ederim.
Resul Bey, sizden aldığım lazer makinesi erkek kuaföründe hizmet ediyor. Teşekkürler ATM demiş. Özge Yılmaz, doğru ve istenilen sonuca ulaşmak bize güvenip kendisini teslim eden danışmanlarımızın yüzünü gülümsetmek için uzmanlık gerektirir. Bunun için de cihaz, sistem, sonrasında uygulama doğruluğu, işinde uzman ve bilgili olmak çok önemlidir. Özellikle bulunduğumuz dönemde maalesef güven zedelemesi işlemler açısından çok fazla. Bu zedelemeyi gidermek ve tekrar güveni sağlamak çok önemli. Tam bu noktada Resul Bey ve ATM Beauty ve Resul Bey bu konuda her koşulda güvenebilirler. Saygılarımla iyi yayınlar. Usta öğrenci, uzman, estetisyen Özge Yılmaz.
Usta öğretici.
Usta öğretici, ben yanlış söyledim.
Özge Hanım bizim İzmir Bornova Tıp Merkezi'nde, Alfa Tıp Merkezi'ndeki hocamız.
Alfa.
Evet, bizim ekiptedir. Çalışıyor orada. Oranın sorumlusu kendisi. Kendisi de iyi bir ustadır. Usta eğiticidir.
Cihan abi yazmış, selamlar Resul Bey'e, izliyorum demişler. Hava Koçer selam söylemiş. Kendi işimizin patronu olmak için hangi numaraya ulaşmamız gerekiyor? Aramamız gerekiyor.
Numaraları verebiliriz.
<laughs> Tabii.
Bizim tabii her şirketin olduğu gibi Fastnet numaralarımız var.
Evet.
Cep telefonları numaralarımız var. Bize cep telefonları numaralarımızdan, Fastnet yani sabit numaralarımızdan ulaşabilirler. Nazende Küçük Şahin Hanım bizim Vertriebsleiterin şimdi işlerimizi yönetiyor.
Evet.
Ona da ulaşabilirler.
Her türlü Resul Atmaca, ATM Beauty'ye ulaşabilirsiniz.
Bize ulaşmak kolay yani.
<laughs>
Bize Google'a yazsanız her yerde telefon numaramız vardır.
Her yerde çıkıyoruz.
Bize ulaşmak kolay.
O zaman son eklemek istediğiniz bir şey var mı Resul Bey?
Ne gibi? Ne ekleyeyim?
Kapatıyoruz. <laughs>
<laughs> Ne ekleyeyim? <laughs> Eklemek istediğim bir şey yok. Sorularınız olursa, sorular gelirse memnuniyetle cevaplarım.
Evet, şöyle bir bakalım. Resul Bey, Türkiye'de sizce bu alanda başarı oranı nedir? Ve Türkiye'de projeleriniz devam edecek mi? Selamlar demişler.
Türkiye'deki başarı oranı bizim başarımız mı yoksa makine satanların başarısı?
Genel herhalde.
Şimdi bizim başarımız tabii başarısız olmak istemez kimse.
Sizin ve genel.
Herkes yaptığı işte başarılı olmak istiyor. Bizim için başarı önemli. Bunun için de çok çalışıyoruz. Bunun için dünyanın bütün yeniliklerini makinalarımızda kullanıyoruz biz. Türkiye'ye gelince Türkiye'de şu anda bir satışımız yok. Ama Türkiye'de mesela satış yapan güzel firmalar var tanıdığım. Turan Azizoğlu var mesela. Lazer Taç ismi. O beyefendiyi beğeniyorum. Turan Bey'i beğeniyorum çünkü çok bilgili kendisi ve bilgilerini de Türkiye'deki kozmetikçi arkadaşlarına aktarıyor. Onu takip ediyorum. O iyi. Tavsiye ederim. Türkiye'de bizim çünkü satışımız yok.
Şimdi
Onun dışında bizim kendi işimiz Alfa Tıp Merkezi ve güzellik salonlarını çoğaltmak istiyoruz ama bunu kendi adımıza yapmak istiyoruz.
o konuya bir daha geleceğim çünkü çok önemli. Sağlık sektöründe Türkiye'ye bir katkısı oluyor bu sizin yaptığınız işin.
Evet. Evet.
Yalnız ben buradan saç ektirmeye gideceğim.
Evet.
Otel var, uçağı var, yani ulaşım, orada konaklama nasıl oluyor? Siz karşılıyor musunuz?
Şimdi bu işle Murat Bey ilgileniyor Türkiye'den. Bütün işlerin başında o duruyor. Buradan uçak bileti, oradaki konaklaması, işlem süresi, tedavi süresi ve sonrasında ve gün içerisindeki gezmek istediği, görmek istediği yerler, alışveriş dahil hepsi araç tabii hali hazırda var. Hepsiyle Murat Bey ilgileniyor. Yani bir müşteri buradan saç ektirmeye giderse bize gelip bunu yapmak istediğini söylemesi yeterli. Geriye kalanını hepsini biz ilgileniyoruz, biz ayarlıyoruz.
Vallahi güzel. Burada saç için, estetik için arkadaşlar eğer bir yer arıyorsanız Alfa Tıp Merkezi bunun için en ideal, en güvenilir merkez.
İdeal.
Bunun için de ATM Beauty Resul Atmaca.
Yeni bir kuruluş, tertemiz, çok iyi doçentlerle, hocalarla çalışıyor. Yani bugün Türkiye'ye gidiyorsunuz saç ektirmeye, doktorla konuşuyorsunuz ama asistanları ekiyor. Yönünü de değişik yapıyorlar.
Hı, o da
İstediğiniz kadar saç olmuyor. Bir sürü problemli insanlar var. Konuştukça bunları duyuyoruz. Ama Alfa Tıp Merkezi'nde biz bunlara referansız yani bu işlere. Böyle bir şey olmayacağını garanti ederiz. Çünkü asistanlar değil, doktorlar kendisi saç ekiyor.
bu çok güzel.
Evet.
Yani demek ki kandırılmaya gerek yok.
Yılların te Hayır, yılların tecrübesi olan doktorlar saç ekiyor.
Yani evet, çok güzel.
Diş yine aynı şekilde göz katarak ameliyatları, sonra estetik operasyonlarda çok iyi, eli çok iyi doktorlar çalışıyor.
Gayet.
Müşteri memnuniyeti %100 yani.
Mide ameliyatı da yapıyorlar mı demiş.
Mide ameliyatı da yapıyorlar. Bunu burada başka arkadaşımız var, o da yapıyor. Onunla da çalışıyoruz.
Evet, Alfa Tıp sorular geliyor devamlı, ona bakın. Almanya'da konferans verilecek mi Alfa Tıp adına?
Evet, verilecek. Şimdi koronadan dolayı gidiş geliş uçak seferleri yoktu. Karantina vardı biliyorsunuz. Doktorlarımızla hemen hemen her gün konuşuyoruz. Böyle bir oluşum içerisindeyiz. Hazırlıklar o şekilde de devam ediyor. Onun için de devam ediyor. Burada tabii konferans verilecek. Doktorlarımız buraya gelecek. Yapılacak işlemlerle yaptırmak isteyen kişilere istedikleri bilgileri verecekler.
Gayet güzel.
Evet.
Daha ne olsun? Siz de kendi işinizin patronu olmak istiyorsanız ya da Türkiye'de saç ekimi, estetik, mide ameliyatı ve diğer işlemleri yaptırmak istiyorsanız ATM Beauty ya da Resul Atmaca'ya ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan da, Google'dan da, internetten de her türlü Resul Bey veya ATM Beauty'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle, esen kalın.